Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaç yıldır görmediğim, hani kuzenim miydi? Tuana.
Ne, anlamadım.
Tuana benim neyim oluyordu?
Kuzen.
Şimdi kuzenime kavuşuyorum kaç yıldır görmediğim.
Yıl olmamıştır, ay olmuştur aşkım.
Ne oldu?
Oldu mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaç yıldır görmediğim kuzenimin yanına gidiyorum. Yani Tuana'ya gidiyorum. Bir iki gün kalırız. Şu an metrodayız. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir durak sonra ineceğiz. Bayağı enerjim düştü, yoruldum. Bir durak sonra iniyoruz şimdi. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar şimdi indik. Gidiyoruz. Otobüse bineceğiz galiba. Bayağı ses var. Beni duymamanız normal. Çok eğlenceli. Ay, hava soğuk bu arada. Ulukent. Indik. Birkaç saat sürdü bayağı. Şimdi otobüse binmeye gidiyoruz. Arkadaşlar az önce çekemedim. Çünkü bayağı delice bir ses vardı. Şimdi iniyoruz. Az önce çıkıyorduk, şimdi iniyoruz. Ya etrafta bayağı şey böyle güzel yüksek ama yani bayağı soğuk. Okuldan çıktığım an buraya geldim. Evet arkadaşlar, şimdi otobüse geldik. Bir fırından ekmek aldık, sonra otobüse geldik. 20 dakika sonra falan kalkacakmış otobüs. Çok heyecanlandım. 9'u birkaç 10 kala mı ne oradayız. Birazdan kalkınca dışarıyı da çekeceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar sonunda Tuana'ma kavuştum.
Oh.
Şimdi eve gidiyoruz.
Aa, düşeceğiz. Bakayım, bakayım sana. Okuldan mı çıktın?
Evet. Okuldan çıkar çıkmaz geldim.
Niye üstünü değiştirmedin?
Ya annemin de ta ne kıyafet aldığını bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi evde açacağım. Şimdi gölgemizi çekiyoruz. Ha, çekil.
Tamam hadi yeter yeter.
Anlat. Ay o kızın adı ne? Tuana.
Ecuri Melisa. Melisa.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Anne.
Arkadaşlar şurada bir kurbağa var. Zıplıyor. Arkadaşlar. Itsız adalar. Arkadaşlar az önce kurbağa gördüm. Gerçekten şok oldum. Daha neler göreceğiz? Az önce köpek saldırıyordu.
Tamam.
Şu an kurbağa gördük.
Tamam bana göster.
Daha neler göreceğiz acaba?
Bunun bir de ikizi varmış.
Bir komşudan yağ istiyorum. <laughs> Kamera üstüne kamera. Oo. <laughs> Bu sefer annem değil ben çekiyorum. Hadi ya, nerede kaldı? Arkadaşlar şu an geldik. O kadar yorgunum ki. Bu da böyle oyun oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi daha yeni uyandım. Yeni uyandık. Ellerimizi yıkayacağım. Sonra kahvaltı yapacağız. Ondan sonra size su savaşı yapacağız. Arkadaşlar şimdi Tuana da uyandı. Kahvaltı hazırlanıyor. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra aşağı ineriz belki. Yani bu akşam gidiyoruz maalesef. Ama birkaç gün sonra inşallah yine görüşebiliriz. Hadi şimdi size kahvaltıyı göstereyim.
Hı.
Tuana bir gelir misin?
Baksana.
Aç aç.
Mutlu olsun Tuana.
Gel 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 gel.
Tütünlük olsun Tuana.
Tamam bir daha yapalım. Tamam bir daha. İkiniz dileyin. Aynı anda üfleyin.
Sıra sıra. Ben
Hadi. Dilediniz mi? Dileyin. Dur bekle bekle. Dileyin dileyin.
Ben hadi deyince.
Tamam mı? Hadi.
Hadi. Tuana. Abartma.
Bravo.
Kutlu olsun. Tamam artık. Hadi gelin sarılalım hadi üçümüz. Üçümüz. Öpebilir miyim?
Ne yapıyorsunuz?
Ya arka bahçeleri buraları falan düzenliyoruz. Böyle tuğlalarını yerleştiriyorum. Az önce de elime diken vardı.
Battı mı?
Evet.
Yakın çekim. Bak bunu da.
Bahçeyi temizliyorlar. Temizlik var hummalı bir şekilde.
Oh, güzel enerjilerini atmışlar.
Evet arkadaşlar, Hazal'ın köpeklerle imtihanı. Hazal ne yaptın bugün? Neler yaptın?
Ya bahçeyle ilgilenmek biraz.
Evet, bahçeyle ilgileniyorlar.
Var.
Burada köpüşler var. Git yanına yavaşça.
Hey, hey. Şöyle hırlıyor bana. Gel anne sen gel.
Öbürü hırlıyor mu Hazal?
Bak bak bak, sütlaç yapıyor. Sen çok tatlısın maşallah. Ay şu danamı da seviyorum. Gel buraya bebeğim. Gel annesini.
Ayşe. Ayşe gel. Ayşe.
Ayşe kim kız? Yalan. Ayşe. Beyza.
Bir tanem ya.
Böyle gel anneciğim.
Ben eve
Senin adı neymiş Hazal?
Ayşe'ymiş adı.
Ayşe ne haber?
Ayşe ne yapıyorsun?
Ne haber kızım? Nerelerden geliyorsun? Nereleri gezdin?
Nerelisin? <laughs>
Nerelisin? Buralı. Seyrekli.
Sen çok tatlı bir insan. Ben seni evime götüreyim mi? Götüreyim mi evime ben seni?
Hay şu uzaktaki çok fena. Bak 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 o burada. Bak bak. Otur.
Bak yine ellerini hanım hanımcık atmış böyle. Siyah yavru var ya böyle atıyor
Şuna bak.
Tamam da kulesi var.
elini.
Çok da haşır neşir yapma.
Seni ben eve götüreceğim sonra.
Bunlar şey ama aşılı herhalde.
Yok ne aşırı sokak köpeği.
Bu ne?
Yok kız bak o aşılı, kulağında küpe var.
Birbirlerine kulaklarını yalıyorlar.
Ay inanmıyorum. Ay patisine bak bir saniye.
Bak böyle benim o. Arkana bak. Bu tarafa bak. Seni ben anlayacağım. Bunu da yesin.
Dedikodu yapıyorlar, baş başa vermişler.
Ne kadar yapıyorsun hakikaten?
Tamam. Burnunu elini. Dedikodu kimin hakkında dedikodu ben size. Şimdi ben yiyeceğim mi? Sen şimdi ne yapıyorsun? Mira teyze şuna bir baksana.
<laughs> Yatmış beni sevsin diye. Annem. Ya çok tatlı.
Beni yerse.
Yok yemez. Ay.
Seveyim mi annem? Dişleri var.
<laughs>
Anne buradan bir çeksene. Görünüyor. Dişleri. <laughs> Dişleri var.
Annem. <laughs> Ya çok tatlısın.
Ne tatlı bir bebeksin sen.
Sev diyor. Göbeğini sev Hazal.
Bir şey var mı?
Yo, bak sevdiriyor.
Bir şey var. Çok tatlı.
Hadi bahçeye gidelim Hazal. Ne yaptın bahçeye <laughs> bak sen. Dur Hazal ne yaptın?
Ağzına sinek girdi. Sinek girdi. Bir şey ağzına sinek kaçmıştı da. Onu çıkarttım.
Hazal. Hazal. Hadi sev ben bir gelmem.
Bekle bekle bekle. Hediye bak bakayım.
Hazal bak.
Hediye bak.
Kıyamam sana ya. Tuana ne yapıyorsun bahçede? Nasıl gidiyor bahçe bakım işleri? Bugün Hazal'la bayağı bir uzun saat bahçede otları yoldular. Göstereyim. Şu arkaları sulayacağız ama maalesef su yok. Gördüğünüz gibi yol yapıyorlar. Çalışma var burada. Öyle mi?
Evet.
Şöyle şuraların otlarını temizlemeye çalışıyorlar. Yap bakayım göreyim mi? Şöyle.
Ayşe teyze buraya, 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 buraya. Ayşe teyze buraya. Buraya şu.
Orayı yapamıyorum. Şuraları biraz yaptık. Bakayım.
Hazal.
Mira Hanımcığım. Ya. <laughs> Hay bu ne böyle yatan yatana.
Yatan yatana ya.
Ya yapma.
<laughs> Hazal. <laughs> Sen de sev. Şunu sevsene. Bak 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 şunu. <laughs>
Tamam. O bina artık benim mi? Tamam, anlaşmayı.
Hayır şu niye gelmiyor? Şu bak bak bak.
Öyle bir havladı ki kalbim duruyordu.
Niye?
Öyle bir havlıyor ki.
Gel bakayım, ismi ne onun?
Ben onun adını siyah.
Gel gel şunu çağırsana. Dur gideyim yanına, dur kızacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi Kara'nın yanına, bunun artık Kara yani yana doğru gidiyoruz.
Arif bunun adı.
Arif mi? Arif'in yanına doğru gidiyoruz.
Zıplatır.
Arif gel. Gel buraya gel.
Arif. Oğlum dur gitme.
Gel buraya.
Gitme.
Gel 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 gel.
Aa ayağım şey yok değil mi? Hay. Oo.
Diş gösteriyor.
Oo.
Bana. Bana hı yapıyor.
Oo. Sert bir tepki geldi.
Ama ben
Arif kızdı. Hadi kızlar kalkın, kahve içmeye gidiyoruz. Şunun adı Rıfat, öbürü Hamdi, öbürü arkadakinin adı neydi?
Ayşe, Rıfat, Hamdi. Kahveye.
Mahmut olsun bu. Ayşe mi?
Mahmut.
Ya sen niye hırlıyorsun? Gel. Gel.
Anne o kız. Bak, Ayşe, evet.
Kız mı o da? Allah'ım.
Ayşe, Fatma,
Bunlar tam bir prenses.
Mamut.
Mamut. Mamutcan nerede Mamutcan?
Mamut canım benim evde.
<laughs> Bizim Mamut.
Ayşe, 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 Ayşe. Koy pati. Hadi koy. Aa, ben bunu alırım ya.
Ha, alırsın. Sütlaç da öyle dedi zaten. Ya gel seni de sevelim.
Ama sen bebeksin daha.
Gel. Gel.
Ama adı Rıfkı olsun.
Rıfkı'ymış herhalde adı. Rıfkı gel.
Rıfkı gel oğlum. Gel.
Gel.
Gel Rıfkı. Mama vereceğim.
Gel. Gel bebeğim gel.
Rıfkı gel.
Oh.
Ya bu Rıfkı da ya.
Oh.
Rıfkı seni.
<laughs> Rıfkı. Aklımızı aldın sen bizim ya.
Sen bak kocaman şey tıkı bile çekmiyor. Küçücük şey dünyayı yıkıyor.
İşte belli olmuyor ama bazı köpeklerin. Hadi gel bahçeye devam edelim Hazal. Hadi kazmaya devam gel. Hadi bahçe akşam hava kararmaya başladı. Hadi. Pişt.